Çekiyoruz. Hemen karakterlerimiz 74 75 biliyorsunuz. Leriyle Lavri geldi. Çok pahalı olduğu için alamıyoruz. İki kredi falan biriktireceğiz arkadaşlar. İlk önce yeni etkinliklerimizi açalım. Boss savaşı gelmiş. Hemen bakalım haritaya. Sonra gireriz. Knockout'a girelim açıkta. Başladık. Yükleniyor. Hesabım almıyor arkadaşlar. Bayağıdan beri oynuyorum. Böyle böyle basıyorum. Allah Allah Allah. Allah. Arkadaşlar bu da bir kostümse Alevken buna dönüşmüş. Çakal oğlu çakal. Allah Allah tövbe tövbe tövbe. Tövbe benim günahım. Oha. Arkadaşlar neyse devam. Bizimkiler oynuyor. Şöyle. Hadi yaparsınız. Tamam yendik. Büyük ihtimalle yenemedik de. Yani. Arkadaşlar kötü oluyor şu an bayağı. Bayağı kötü ilerliyoruz. Kötüsünü de kötüsü ilerliyoruz ha. Ya arkadaş. O sinirlenmemem için çok az kaldı. Ya. Lan oğlum kaçma. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Ay. Ay. Güldüm de neyse. Gelmedim. Bayağı boşuna harcadım oldu da. Öldü. Gidebiliyor muyuz kardeş? Gidemiyoruz. Dina bak hadi pazara sen. Pazara pazara pazara. Tamam. Dina bak pazara gidip gelmedi. Şöyle yenerim. Hadi bunu. Şöyle uçma be. Kız.
Hapsiyi tuttum, sen iyisin, iyisin. Hemen makine bölgesi oynayalım. Bu haritada nereye gider diye düşünüyorum şu an. Kazanabileceğim bir karakter alacağım yani. O zaman paranın neden olmaz? Neden olmasın? Evet, girdik arkadaşlar. Diğer maç çok güzel geçti. Kazandık, kazandık. Şimdi Pearl'la bu boss savaşını geçebilecek miyiz bakalım. Arkadaşlar bu arada böyle videoların gelmesi için rekor bir beğeni atın böyle. 50-40 falan, 40 like atarsanız bu videoların serisi gelecek arkadaşlar. Bir de alttaki abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Zaten abone olmak bedava. Abone paralı olmadan abone olmayı unutma. Allah Allah. Lan vurma, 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 abi vurma bak. Vurma diyorum ben sana, vurma. Ben vurma. Vurma demiştim, vurma demiştim ama ben sana. Vur. Şaka yaptım abi. Şaka yaptım arkadaşlar, değil mi? Şaka yapmıştım kesinlikle ben orada. Neden ciddiye aldım ya? Bizimki bot oynasana. Bot. İsmi bot, adam kendisi bot değil. Gel lan sen de. Bir doldurayım da. Adamı. Allahu Ekber. Saçılar Türk koyunu o duyun. Dur. Size söylüyorum ben. Allah vurma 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 vurma. Bak güzel oynasa şaşacağım yani. Alır. Neyse. Hadi boss, sen de bir mezara git. Dynamike az önce pazara gitti. Sen de bir mezara git. Basit de. Arkadaşlar bu arada arkadaş istekleri yollayabilirsiniz. Hemen takım kodu bu zaten. Hemen alırsınız, burada yazarsınız durdurup. Kulübümüze Immortals World gelmek isteyen gelebilir. Baş harflerine dikkat edin. Bayağı kişi var. Çok da değil de. Yani gelebilirsiniz. Ki neden olmasın? Kulübümüze katılın arkadaşlar. Belki 50. Abonede canlı yayın olur. Sizlerle birlikte oyun oynarız. İyi takıldı arkadaşlar yani. Bazen takılıyor benim. Bas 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 bas. Gözünü yiyeyim, gözünü yiyeyim, gözünü yiyeyim, gözünü yiyeyim, gözünü yiyeyim, gözünü yiyeyim, gözünü yiyeyim.
Lan oğlum vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Bir adını. <laughs> Allah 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 Allah. Öl lan şimdi. Geber. Gebermedi. Tamam, uçtu gitti. Uçtu gitti. Uçtu gitti. Allah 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 Allah. Öl lan. Böyle öldürür işte adamı. Hemen devam edelim. Bölümü tamamlayacağız. Eder, süper eder, süper eder, süper eder. Çok kötü. Şimdi de karakterlerimizi değiştirelim. Ne seçsem acaba diye düşünüyorum. Bu arada da gider arkadaşlar. Size fikir vermeyi unutmayın. Yorumlar çökün, yorumlara çökün, çökün, çökün. Yani bu seferlik değişik şöyle alayım.
This arm needs harm. Like a jelly bean.
Arkadaşlar bu arada bu hesap baya baya da ben kasıyorum. Hatta tek kasmıyorum, onu söyleyeyim. Belki onu çok fazla abone atarsanız videolarda söyleyebilirim. Ama baktım like az, abone az o zaman söylemem. Hemen şöyle botumuza diyorduk. Buna ne deniyordu? Beynim gitti. Boss he. Boss. Arkadaşlar boss bunu şaka yapıyorum şu anda. Böyle vuruyor. Evet. Adam öyle. Adam olmayı da bana verelim. Allah. Şaka yaptık abi. Sen zaten adamdın ki. Değildir. Dur dur dur. Evet adam. Değilsin. Dur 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 dur. Nereden almışlar? Arkadaşlar neden? Yakında uçtu almıştırız. Ne diyor? Daha yeni mi görüyorum? Ay çok işe yaradı kankiler. Hemen böyle işe yaradı da. Ben yanımda büyük neden? Böyle. Neyse. Ya bu da kullanmıştım. Değdi lan. Oha. Öyle. Ya kaçıp durma. Hapçıyı tuttum seni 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 seni.
Hapsi tuttum seni seni seni. Böyle yakalarız oğlum. Boss adam. Ah, şaka yaptık abi. Sen zaten adam değil. Bu da adam değil. He, sen adamsın merak etme. Oğlum neden sinirleniyorsun? Biz size kızdık. Kesinlikle biz size kızmadık. Adam ol. Adam ol. <laughs> Arkamda. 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 Baba öldüm. Ben nasıl buradan kaybedersek vallahi buradan size uçağa tekme atarım. Telefon kırım ama telefon çok pahalı. Kaç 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 oğlum kaç kaç kaç. Mustafa fazla uzman olmadı mı? Hapsi tuttum seni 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 seni. Hapsi tuttum seni seni seni. Hapsi tuttum seni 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 seni. Bölümü tamamladık. Son iki maç mı? Bir maç mı? Görmedim de neyse arkadaşlar. Şimdi başka bir... Arkadaşlar bu arada vallahi hileli değil hesap. Görüyorsunuz zaten. Kiminle karşımda çok umurda merak gelirse söyleyeceğim. Size hatırlatayım dedim. Hemen bu sefer Crow alsam ne alsam ya. Chester mı alsam? Chester alacağım. Chester belki gitmez burada da ya. Gidebilir bilmiyorum. Bakacağız, ben hiç bunlarda Chester falan almadım. İlk defa alıyorum Chester bu haritada da. Çok da iyi karakterler almamışlar bizimkiler de. Sen vurursa buraya iyi olur. Ya ben böyle dövme dolap oynarım. Ay yeni arkadaşım oldu. Dövme dolap oynama arkadaşım hatta. Bayırlar. Sana arkam vuracak. Hapsi tuttum seni seni seni. Allah. Hapsi tuttum seni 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 seni. Allah. <laughs> Hapsi tuttum seni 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 seni. Hapsi. Hapsi. Hapsi kafalı. Şaka yaptık abi. Bu ne işe yaradı şimdi? Hapsi tuttum seni. Şaka yaptık. Şaka yaptık. Düştük. Chester gücü adına. Hamsi. Hamsi kıpırdama bana. Vurayım seni hamsi. Yeriz akşam yemeğimiz. Hamsi neden kaçıyorsun hamsi?
Karşı kaçma da bir öldürelim seni ya. Yer akşam yemeği işte bak. Öfkelenmene az kaldı. Allah öfkelenecek. Sonra olursa öldü dersiniz. Allah. Allah be. Ne vuruyorsun sen de bana? Bir olursun Allah. Hay şom ağzımı açtım yine ya. Canım az kaldı da açamıyorum. Şeker yedim, iyileş. Şeker sağlıklı mıydı? Neyse. Ben bu oyun hayal gücüne belki hayal gücü değildi. Hemen yine bu ağacımı atarak öleceğim şimdi. Aa, bu. Ben lan böyle El Primo gibi çakarım sana. El Primo renkler çıktı da neyse. Aa, hep ben işe yarıyorum ki burada. Aa, baba ezbillahimineşşeytanirracim. Nasıl öldüm? Ya nasıl öldüm ben onu ya? Bunlar 85 kere ölüyor da neyse. Şey demeyeyim şimdi. Ha, kazandık. Yine bak. Yine bak. Evet arkadaşlar, böyle güzel videoların gelmesi için like ve abone olmayı son son söylüyorum. Son maçımızı yapacağız. Ondan sonra kapatacağım. Spike mı alsam yine diyorum da. Rex mi alsam Sport nereden çıktı? Şu bazı açmadan alayım da ben. Allah ben. Ya Spike'ı ben de aksesuar yok vardır inşallah ya. Ve doğru aksesuar inşallah. Arkadaşlar bu arada ay 3'e mi geçmişiz? Aynen. Bakın. Evet. Seçememişiz. Mesela hapse tutup hepsi daha iyiydi ya. Bir kitabı. Hapsi tutup seri seri seri. Hapsi tutamadım seri seri seri. Şekeri de ben alayım o yükleri. Allah rızası için. Kay ben senin şov yüzünü ya. Şimdi oldu bu. Aç ben bunu alıp kaçayım.
Hapsi tuttum seni. Gel. Bak. Bak. Kızdırıyorsun beni. Öldür Frank'i, saldır oğlum. Saldır Frank. Öldür Frank'i, içinden geç içinden. İçinden geçsene, sen de geçmiyorsun içinden ya. Oğlum bize gelince çok iyi de. Frank'a gelince gibi. Evet, şom bir şey yaradı galiba. Yaramadı. Şom ağzım kötüye gitti yine. Şom ağzımı ya. Yine konuştular. Yine konuştular. Açtım o zaman. Kapıyı tuttum seni, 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 seni. Böyle. Oh. Kaç sen Frank'i doğruyum. Bayıl lan. Öl. Öl. Ben son maç, bundan sonra çıkacağım zaten. Benim de yeni günüm. Öl lan ayı. Allah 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 Allah. Hapsi tuttum seni seni seni. Ya bana da yine saldırıyor abi. Adam ol. Adam olmayalım, adam nasıl bunu öldürüyor? Tamam ölsene bak sen daha. Deli. Öl artık öl. Heh, böyle öldü işte seni. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bye.